Hello. Wednesday'in bakın. Wednesday demiyorum. Wednesday'nin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Evet, Wednesday. Şimdi annesi Efekan ve annesi Efekan ve Hacer ona bakın. Bakma gelecek. Annesinin ismi Hatice Sümer. Yani Sümer değil. Ben onun ismini ben soy isimleri yok zaten. Boş ver. Şimdi 3, 2, 1 videoya geç.
Efekan.
Oğlum. Hadi gel, Hacer teyzen sana bakmaya geliyor. Başla. Papça papça papça. Ama anne ya. Of, ne işi? Çantamı hazırlayacağım. Tabletimi de buraya koydum mu bir tane? Bunu kapatalım. Dur, kapatıyorum. Açalım ben. Peki.
Dur başla.
Anne. Aa kız Muzaffer. Çok güzel olmuşsun kız. Gittik biz.
Ne yapıyorsunuz siz?
Hacer abla ne yapalım biliyor musun bugün? Evi dağıtalım, tablet bakalım. Yine evi dağıtalım, tablet bakalım, tablet bakalım. Hayır hayır. Çok yakın. Alo Sudenaz, Berra, Ebu Bekir Sıddık, çabuk Esma, buraya gelin çabuk acilen. Ve arkadaşlar burada videomuz bitiyor. Kameran. Kameran bu. Ben ise karakterleri canlandırdım. Bir dahaki bölümde onu çekeceğim. Yani böyle işte onu çekeceğim ve yarındaki sefere görüşürüz. Bay bay. Gözüksün. Bay bay.
Bay bay.
Yarındaki sefere görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.